Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de koronavirüs konusunda zorlu bir sınav veriliyor sevgili izleyiciler. Evet ve Malatyalılar şunu merak ediyor. Malatya'da koronavirüs konusunda vaka sayısı kaç? Biz de birazdan bu sorunun yanıtını Malatya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Recep Bentli'ye soracağız. Bakalım Malatya'da tespit edilen vaka sayısı kaç oldu? Evet, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüsle mücadele devam ediyor. Bu anlamda Malatya özeline bakacak olursak Malatya'da insanlar kurallara uyuyorlar mı Sayın Müdürüm? Bizler son günlerde kural ihlalleri görmeye başladık. Size gelen bilgiler hangi yönde? Neler söylemek istersiniz? Buyurun, söz sizde.
Evet, kısaca önce isterseniz bir süreçten bahsedip daha sonra da halkımızın kurallara uyup uymadığı ile ilgili de e, Malatyalı hemşehrilerimizin kurallara uyup uymadığı ile ilgili de e, birkaç şeyden bahsetmek istiyorum.
Hı hı hı.
Bildiğiniz gibi e, ülkemizde on bir Mart'ta ilk olarak vaka tespit edildi. İlimizde de on beş Mart'ta biz ilk vaka, ilk pozitif vakamızı saptadık. O günden bu yana yaklaşık yüz yirmi sekizinci gündeyiz bugün. Yaklaşık değil, tam olarak yüz yirmi sekizinci gündeyiz. Ee, ilk bir buçuk iki ay bir Haziran'a kadar seyahat yasağı kısıtlaması bitene kadar, e, bizim toplam üç yüz küsür vakamız var iken toplamda, ama, e, seyahat yasağının kalkmasından sonraki on beş günde, e, giderek artan vaka sayılarımız, pozitif vaka sayılarımız oldu.
Hı hı.
Bugüne kadar, e, binin üzerinde pozitif vaka saptadık. Bu, e, hastalarımızın yaklaşık beş yüz ellisi iyileşti. E, maalesef yirmi altı, e, vatandaşımız hayatını kaybetti. Yine, e, toplamda şu anda hastanelerimizde tedavi gören hasta sayımız, e, yüz yirmi bir civarı. Bunlar sadece P C R testleri pozitif olanlar. Bir de tabii P C R testi negatif olup tomografisi, e, Covid ile uyumlu yine bir, e, otuz kadar da böyle hastamız, e, şu an tedavi görmekte hastanelerimizde.
Hı hı. Hı hı.
Entübe hasta sayımız, e, sürekli değişmekle birlikte, e, iki üç civarı devam etmekte.
Hı hı.
Yine son üç günde, e, dört vefatımız oldu. E, bunların da yaş gruplarına bakacak olursak, yani sadece yaşlılarımızı kaybediyoruz olarak, e, düşünmemek lazım. Son dört, e, hastamızın, vefat eden, e, hasta, vatandaşlarımızın yaşlarını da söyleyecek olursak yetmiş, altmış yedi, altmış dört ve yetmiş yedi. Yani bizim, e, toplum olarak, e, gerçekten, e, Bu virüsü en başta panik seviyesinde bir e, tepki gösterdik. Bu da doğru değil tabii. Gerçekten de bu virüsten korkmamızın gerektiği, korkmamız gerektiğini biliyoruz. Korkuyoruz ama insanlar e, maalesef vatandaşlarımız, Malatya geneli için söylüyorum. Türkiye genelinde ulusal basından görüyoruz. E, artık sanki kanıksadı. E, yani bu basit bir virüs hastalığı, işte sadece yaşlıları öldürüyor. O yüzden e, çok dikkat etmemize gerek yok gibi bir algı oluştu maalesef. Özellikle seyahat yasağının kalkmasından sonra az önce de ifade ettiğim gibi e, günlük pozitif vakalarımız, vaka sayılarımız maalesef e, kırkları buldu. E, şu anda hastanelerimizde yatan hastalarımız açısından bir sıkıntımız yok. Bu konuda elhamdülillah diyebiliyoruz, diyoruz.
Peki Malatya'da şu andaki son tablo nedir? Çünkü son günlerde arttığı ifade ediliyor.
İşte az önce söylediğim rakamlar son tablo. Yani toplam şu ana kadar bin elli vakamız oldu.
Hı hı.
Ee, bunun evet pozitif ta on beş Mart'tan bu yana.
Malatya'da. Hı hı hı. Hı hı.
Bunun beş yüz ellisi iyileşti.
Hı hı.
Şu an aktif vakamız da yirmi altı vefatımız var. Geri kalan dört yüz küsürü de hala aktif olarak takip ettiğimiz hastalar.
Hı hı.
Peki Sayın Müdürüm, sıcaklık artsa da yaz gelse de bu virüs ortadan kalksa diyorduk.
Onu görmüş oluyoruz şu anda.
Hızla hala yayıl- yayılmaya devam ediyor.
Evet, yani kesinlikle zaten aslında bu kanıya varmamız o zaman da doğru olmazdı. E, çünkü o zaman da Orta Doğu'nun e, birçok ülkesinde, sıcak ülkelerde e, virüs o zaman da çoktu. Şu anda ülkemizde de hava e, e, sıcaklığı çok artmasına rağmen e, belki de şu anda en azından Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da, bu tabii İstanbul'da, batıdaki illerimizde biraz daha azaldı vaka sayıları. Ama burada e, neredeyse pik yapmak üzereyiz. Belki de hala o pike ulaşamadık. Belki daha yüksek rakamları da göreceğiz. Eğer halkımız e, bu üç kuralımıza özellikle uymazsa bunun giderek arttığını görüyoruz.
Yani şu an Malatya'da dört yüz kadar e, Covid'li aktif vakamız var.
Aktif vakamız var. Ama bunların e, dediğim gibi yüz yirmi bir tanesi hastanelerde tedavi görmekte. iki yüz elli civarı hastamız hiçbir semptomu olmayan, evlerde izole ettiğimiz, her gün aile hekimlerinin aradığı, her gün e, Halk Sağlığı Bulaşıcı Hastalıklar Şube Müdürlüğümüzün aradığı e, bir kesim de var. Onların da hiçbir şikayeti yok, ek hastalıkları yok. Ha, bazen şikayeti olmasa bile e, pozitif saptadığımız hastaların eğer e, semptomu yoksa bile, ek hastalığı varsa, yaşı ileriyse bunları da yine hastanede takip ediyoruz. Şimdi az önce ilk sorduğunuz soruya tekrar gelecek olursak, gerçekten de sıcakta maske takmak çok zor e, gelebilir ama bu hastalıkta e, üç kuralımız maalesef altın kural, buna uymadığımız müddetçe çok sık bir şekilde görmeye başladık. Özellikle kapalı ortamlarda, evimizin dışındaki kapalı ortamlarda maske, mesafe ve el hijyenine dikkat etmediğimiz müddetçe o kapalı ortamda virüsün bulaşmama ihtimali çok düşük.
E, bu nedenle bu üç kuralı e, sürekli dikkatli bir şekilde artık bir alışkanlığımız olması gerekiyor. Çünkü bunun ne zaman biteceğini de bilmiyoruz. Yani aşı çalışmaları yapılıyor, birçok ilaç çalışmaları var.
Hı hı.
İşte daha önce plazma tedavilerinden bahsedildi. Ama şu anda maalesef hala kesin bir tedavisi olmayan bir e, viral hastalık. Bu nedenle bu üç kurala çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci bir özel e, söylemem gereken, altını çizmek istediğim bir e, konu da, eğer evimizde yaşlı varsa, biz sürekli işimiz gereği dışarı çıkan biriysek, lütfen evdeki yaşlılara da sanki bir pozitif hastaymışız gibi onları, eğer evimizin ortamı uygunsa ayrı bir odada, eğer gitmemiz gerekiyorsa tabii ki bunların yemekleri, bakımları olacak. Oraya mutlaka maskeli, elimizi e, yıkayarak mutlaka dikkatli bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Mümkün olduğunca e, araçla bir yere götürmemiz gereken bir yaşlımız varsa, aynı ailede, aynı evde yaşıyor olsak bile mutlaka e, maskeli bir şekilde, işte klimayı açmadan arabada, eğer yaşlımız varsa bu konuda e, gerçekten vebal oradaki gençlerin, o ailedeki gencin çok dikkat etmesi lazım.
Hı hı.
Hani işte görüyoruz kimse genç, kimse ölmüyor e, diye bir algı oluşmuş ama az önce ifade ettiğim son dört vefatımızın e, altmış dört yaşında ayaktan başvuran, e, evet belki bir diyabeti, belki bir hipertansiyon hastalığı var ama ayakta gezen bir hasta.
Hı hı.
İşte o Covid tanısı aldıktan sonra, o semptomlarla hastaneye başvurduktan sonra süreç servis, yoğun bakım, işte entübasyon, ardından da maalesef yaşamını yitiren dört hastamız sadece bu son üç günde.
Sayın Müdürüm, peki son zamanlarda maskeyi aksesuar olarak kullanmaya başladık. Özellikle kol, bilek ve çene altı.
Evet.
Bununla ilgili hani siz takip ediyor musunuz? Hani yaptırımlar ne durumda?
Şimdi gerçekten kolluk kuvvetlerimiz de en az sağlık çalışanlarımız gibi bu süreçte çok yoruldular, çok çalışıyorlar. Ben buradan sizlerin aracınızla onlara da teşekkür ediyorum. Yani bu bir kültür meselesi. Maalesef sorumluluk duygusu taşımayan insanlar e, bu tür e, yanlış hareketlerde bulunabiliyorlar. E, yani sadece ceza yememek için maske bulunduran bir kesim var maalesef. İnşallah bunu, bu vatandaşlarımızın da daha duyarlı hale gelmesi için e, dua ediyoruz. Yani yoksa bu kültürü maalesef hemen üç günde, beş günde, üç ayda oluşturmamız çok zor. E, eğer kişinin kendisinde böyle bir sorumluluk duygusu yoksa, yani kolluk kuvvette hiçbir şey yapamıyor. Bizim de önerilerimiz, e, çünkü her gün ulusal basında E, hemen hemen her televizyonda bununla ilgili birçok ifadeler kullanılıyor, birçok vurgulamalar yapılıyor. Sayın Bakanımız bütün mesajlarında, e, bütün paylaşımlarında bu konuya dikkat edilmesiyle ilgili çok çarpıcı mesajlar veriyor. E, paylaşımlarda bulunuyor ama maalesef bir kesim hala bu konuda ısrarla e, ya bu hastalığa inanmadıkları için ya da işte e, bu sorumluluk duyguları olmadığı için maalesef bu cümleyi kullanırken de gerçekten e, üzülüyorum. Kimseye ben böyle bir ithamda da bulunmak istemiyorum ama böyle bir kesim e, maalesef virüsün e, ülkemizde, ilimizde yayılmasını arttırıyor.
Peki Sayın Müdürüm, son sorum. Ee, biliyorsunuz virüsün Malatya'ya gelmesiyle birlikte hastanelerimiz pandemi hastanesi oldular. Yeni normalleşmeyle birlikte hala pandemi hastanesi olarak e, hizmete devam ediyorlar mı? Yoksa normal hastalar da gidiyorlar mı? Artık vatandaşlar da hani korkuyorlar, hastaneye gitmeye de korkuyorlar. Bununla ilgili ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Şimdi onu söyleyeyim. Başta biz e, pandemi hastanesi olarak bakanlığımızın bazı kriterleri vardı. İşte ilimizde e, İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi ile Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi dışında bir de e, dört tane özel hastanede eğer üçüncü basamak yoğun bakımı varsa, göğüs hastalıkları uzmanı veya intaniye uzmanı veya yoğun bakım uzmanı varsa bu üç uzmandan biri olması yeterli ama üçüncü basamak yoğun bakımda olacak. Bunlar pandemi hastanesi olarak kabul edildi. Ama normalleşme sürecinde hani şu hastaneyi pandemiden çıkardık, şu hastane hala devam ediyor gibi bir e, planlamamız olmadı. Bakanlığımızın planlaması olmadı. Sadece şu anda e, karantina hastanesi olarak ilk başta kullandığımız, işte bu genel durumu iyi olan, üçüncü basamak yoğun bakım gerektirmeyecek Yeşilyurt Çalık Hastanemizi tekrar e, eski haline getirdik. Normalleşme diyecek olursak sadece orayı normal eski haline getirdik ama hem İnönü Üniversitesi'nde hem de Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde şu anda e, diğer normal Covid dışı hastalarımız da artık başvurmaya başladı. Eskiden sadece çok acil ameliyatlar yapılıyordu ama şu anda elektif dediğimiz işte bekleyen e, tetkikleri yapılıp hazırlık yapılarak e, girişimsel işlemler de yine yapılmaya başlandı. Tabii ki eski seviyelere ulaşmadık ama mesela Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde acil dahil toplam muayene sayımız pandemi öncesi on bin iken pandemi sırasında iki binlere kadar düştü. Şu an yine bu rakam günlük beş bin başvurulara kadar e, yükseldi. E, şu anda e, tabii ki artık korku seviyesinde e, çok e, azalma olsa bile hala eski rakamlara ulaşmadık ama korkup da hastanelere gitmeyenler de var. Burada onun da altını çizeyim. E, bizim en çok korktuğumuz işte mesela bir göğüs ağrısı olan hasta korkup da lütfen hastaneye gitmemezlik yapmasın. Çünkü bir kalp krizine, yine bir inmeye, e, Geç müdahale edildiği zaman kesinlikle tedavimiz yarım kalıyor, istediğimiz e, seviyeye ulaşamıyoruz. Bu konuda da insanlar, vatandaşlarımız gerekli tedbirleri alarak her türlü e, rahatsızlıklarında e, önce birinci basamağı, tabii ki bu acil durumlarda bir göğüs ağrısı veya işte bir inme benzeri bir vakada olduğu zaman hiç korkmadan, çekinmeden yüz on ikiyi arayarak e, koruyucu e, önlemleri alarak mutlaka hastanelerimize başvurmalarını öneriyoruz.